Şimdi dist matrix ile şu şekilde bir matris elde edebiliyoruz. Yani ortaları şöyle diyelim kabaca ortaları bir, dışarıları sıfır olan. Mesela biraz daha değişik yaparsak dist matrix yüz çarpı yüz bu şekilde bir şey yapsak ve ondan küçük oluyor. Yani yüz çarpı yüzlük bir matris içerisinde tüm siyah alan yüz çarpı yüz olsa ortada bir on çapında, on yarı çapında bir daire. E, bu bize şunu veriyor. Mesela buradaki sıfırlar geçmesi gereken frekansları, diğerleri ise bastırılması gereken frekansları veriyor. Böyle bir filtre yapmak istersek mesela on çapında, on yarı çapındaki civardaki frekanslar geçsin, diğerleri geçmesin. Böyle bir dist matrix'te yapabiliyoruz. Keza eğer kırk dersek, yarı çapını kırka büyütürsek bu defa bu şekilde çapı kırk olunca kırk bu taraftan kırk bu taraftan seksen oluyor tabi. Şimdi e, bir, bir, bunu bir resim üzerine uygulayalım. Kameraman T I F bunu e, MATLAB'da okutabiliriz şu komutla. A eşittir imread dersek bunu okuttuk. Şimdi e, imshow A bunu orijinali göster. İkincisi biz bu resmi e, burada okuttuğumuz e, A A e, piksellerini A A bizim resim matrisimiz double'a çeviriyoruz F F T'ye uygun olsun diye. F F T A D dersek bize e, A, resim matrisimizin F F T'sini aldık. Şimdi aynı boyutta, yani resim matrisimizle aynı boyutta bir e, filtre matrisi üretmemiz gerekiyor. Bu da dist matrix X, Y, X diyerek, çünkü resim matrisi de aynı boyutta olması gerekiyor. Ve sonra e, yukarıdakine benzer bir filtre oluşturmak istiyoruz. Yani o merkezdekileri geçiren, merkezleri bir olan, şu kısım merkezleri, dış kısmı hep sıfır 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 olan, sadece şu kısım merkez bir olan bir matris yapmak istiyoruz. Önce her tarafı sıfır olan matris yapıyoruz. Peşinden çaptan daha küçük olanları beyaz yapıyoruz. Çapından, şu çaptan, çapı da şurada vermiş olmamız gerekiyor bir yerde. Vermediyse çap on olarak vermişiz. ondan küçük olanları bir yap diyoruz burada şu iki komutla. Yeni bir e, figure yazarak imshow F F T shift Y X. Bunu yukarıda anlattığımız sebeplerle e, kaydırma yapıyoruz. Ve önemli olan şurada bizim resim matrisimizin Fourier dönüşümü ile ürettiğimiz filtre matrisimizi çarpıyoruz.
Ve sonucu da çıkanı şimdi şunu yapmış olduk. Bütün frekansları öldürdük. Sadece çapı on civarında bir frekans. Yani tüm resmin onda biri kadar, tüm frekansların onda biri kadar küçük bir aralığı geçiren ama diğerlerinin hepsini öldüren bir filtreden geçirdik ve bunu ters Fourier dönüşümü yaptık ve çizdik. Sonuç şöyle bir resim çıktı. Şimdi çok az frekansları geçirdiğimiz için tabi resimdeki birçok ayrıntı kayboldu. Çapı biraz büyütüyoruz. Burada e, açıklamalarımız var. Yukarıdaki program açıklaması var burada. Çapı biraz büyütürsek resim tabi birçok detayı almış olduk çapı büyütmekle. Çapı biraz daha büyütürsek resmin neredeyse tamamını elde ettik. Tabi burada bizim zaten hedefimiz burada alçak geçiren filtre, yani alçak frekansları geçirmekti. Alçak frekansları geçirmekle orijinal resim, yani çok düşük tutarsak frekansı, yüksek frekanslardaki detayları kaybederiz. E çok büyük tutarsak bütün bilgiler geçer. E fakat gürültü de geçmiş olur. Tabi bu bir arada bir hesap kitap işi. Yani bu çap ne olmalı sorusu. Tabi biz başka konuya değinmedik. Yani yukarıya tekrar çıkacak olursak mesela şuraları hep bir kabul ettik. Hepsini bir. Normalde merkezi biraz yüksek, dışarıya doğru düşük sayılar yapıp filtrenin karakteristiğini değiştirebiliriz. Biz basit filtre olduğu için bunu böyle hep birlerden müteşekkil yaptık. Zaten bir sonraki konumuz da o olacak. Butterworth filtre. Şimdi Butterworth filtre fonksiyonu tek e, yani tek boyutlu Butterworth fonksiyonunu şöyle bakacak olursak tek e, yani sinyal işlemedeki Butterworth fonksiyonunda fx fonksiyonu şuna göre bir filtre üretiyoruz. Yani o da şu. Burada gördüğünüz gibi bir artı x bölü r üzeri iki n. N burada Butterworth fonksiyonun derecesi. N büyüdükçe şimdi buradaki mesela R, R, R ya çapı, buradaki R çap. Çapı büyüttükçe şu eğri e, bu şekilde oluyor. N'yi büyüttükçe, yani burada R sabit mesela, N büyüdükçe yine aynı şekilde eğri bu şekilde bir e, karakteristiğe sahip. Bunu iki boyutlu hale çevirirsek Butterworth fonksiyonunu şöyle oluyor. O da x kare artı y kare bölü r üzeri iki n ve burada Butterworth matrisini buna uygun Butterworth filtre matrisini elde ediyoruz. Yani yukarıdaki filtre matrisini biz bu şekilde elde ediyoruz. Mesela yine aynı şekilde dist matrix bir, bir matris elde ediyoruz. Ve elde ettiğimiz bu matriste şu kurala göre, şuradaki yazdığımıza göre bunu Butterworth filtre özelliği sağlayan hale getiriyoruz. Yine aynı şekilde F F T shift çeviriyoruz ve figure mesh. Burada mesh bu grafiği çizmek için, yani bu üç boyutlu grafiği çizmek için bunu mesh fonksiyonunu kullanıyoruz. Aynı işlemleri mesh grid komutu kullanarak da yapabiliriz. Mesh grid de şu işi yapıyor. Aynı şekilde hızlı, e, yani şu üç şu, e, filtre fonksiyonunu mesh grid ile tasarlıyoruz burada. J, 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 yani eni ve boyu aynı olan bir matris. Ve burada aynı şekilde P D eşittir S Q R T bu Butterworth fonksiyonunu yazıyoruz. F X Y fonksiyonu, iki boyutlu Butterworth fonksiyonunu burada tasarlıyoruz. Şurada hesaplıyoruz. Figure surf X Y F X Y dersek bu da yani şurada mesh grid ile tasarladığımızı F X Y haline getirdiğimiz şu fonksiyonu burada çiziyor. Bunu e, yukarıda mesh ile çizmiştik. Burada mesh grid ile, yani burada surf ile çiziyoruz. Bu tamamen üç boyutlu grafik çizimiyle ilgili bir durum. X label, Y label bunlar tam. Şimdi biz ne yaptık? Biz her iki durumda bir filtre tasarladık. Filtre gördüğünüz gibi ortası, yani şurada tepe olan alçak geçiren bir filtre. Burada da aynı şekilde bir alçak geçiren filtre tasarladık. Şöyle problemimize uygularsak bunu şöyle bakalım. Mesela şöyle bir resim matrisimiz var. Bu resim matrisimize Butterworth filtre e, o, tasarlamak istiyoruz. Matrisimizi oluşturacağız. Yani filtre matrisimizi. Bunu e, mesh, mesela burada mesh grid ile mesh grid e, J J çarpı J J deyince yani eni boyu J J olan bir matris üretiyor. Mesh grid'in ne yaptığını MATLAB ekranında izleyelim. Şimdi ben şuraya şu komutu yazarsam eğer, burada şunu yapıyor. birden dörde kadar sayıları şöyle yazıyor. bir, iki, üç, dört ve birden üçe kadar kaç eleman varsa bir, iki, üç tane, üç tane satırı aynı şekilde kopyalıyor. Mesela sıfır bir, sıfır bir artımla sıfır dörde kadar git desem yine aynı şekilde bunu sıfır bir, sıfır, üç defa kopyalıyor. Keza şuraya altı yazsam, şu MATLAB ekranı olmuş, ha, şöyle yazalım. Keza şuraya altı yazsam şöyle, o zaman altı defa bunu tekrarlıyor. Mesh grid kısaca bu işi yapıyor. Yani şurada yazdığımız satırları tekrarlıyor. Şöyle baktığımız zaman şuraya, e, şurada mesh grid J J demişiz. Eksi beşten dörde kadar eksi beş, eksi dört, eksi üç bunu yapacak. E, şunu yapalım mesela, orada nasıl bir e, üretiliyor onu görelim. Eksi birden dörde kadar şöyle.
Tabii noktalı virgül kaldır. Şöyle ekranı biraz dışına taşıyıp eksi beş, eksi beş, eksi beş, eksi beş, eksi beş, eksi eksi üç, eksi iki, eksi bir. Bunu buradan şurada. Bunu tekrarlıyor sürekli aynı şeyi. Kaç defa? Şu şey kadar. Yandaki bilgi kadar. Şimdi bu mesh grid bunu üretti. Sonra e, S Q R T bunu x kare y kare, yani matrisin her elemanı tek tek şu işlemi yaptık. F X'e yani bir yeni bir filtre matrisi ürettik bu sayede. Aynı şekilde bunun filtre matrisimizle, bu şuradaki filtre matrisimizle buradaki görüntü matrisinin Fourier dönüşümünün F F T shift'ini alıp çarpıyoruz eleman by eleman ters. Tabi burada şey, resim matrisini değiştirdiğimiz için resim matrisini değiştirince tekrar burada resim matrisinin ters dönüşümünü de yapmamız lazım. Burada ters dönüşüm yapıyoruz. E, buradaki reel ifadesi de e, ters dönüşüm yaparken e, bazı sanal sayılar çıkıyor. Bu kompleks varsayı onu gidermek için yani ufak tefek hatalardan dolayı olan oluşumları rakamlardan dolayı kompleks olabiliyor. C F burada onu yani şuradaki şeyden çarpımdan ve F F T'den bunu reelle ortadan kaldırıyoruz. Kompleks kısmı atıyoruz. Benzeri problemi dist matrix kullanarak oluşturalım. Yine aynı şekilde yukarıdaki dist matrix oluşturuyoruz. Şurada filtre oluşturuyorum. Filtremle bunu çarpıyorum. Aynı şekilde I F F T D F bunu halledelim. Burada F F T shift kullanmıyorum. Çünkü benim şurada kullandığım dist matrix, şurada dist matrix direkt zaten e, sıfır frekanslar şurada olacak şekilde otomatik tasarladı. Dist matrix otomatik yaptı bunu. Mesh'te ise o merkezde o yani olduğu için sıfır frekanslar merkeze kaydırıp orada çarpma yapıp tekrar çevirdim. Evet, burada bunları açıklıyoruz. Mesh grid'in e, ile elde ettiğimizde, diğer elde ettiğimiz. Şimdi burada mesela aynı şekilde baktığımız zaman e, Butterworth filtrede burada aynı şekilde R o fonksiyondaki R'yi yirmi altı yaptığımda resim böyle. E, biraz sonra R'yi e, değiştiriyorum. R'yi e, e, sinyal geçmez. Şurada R katsayısı yirmi altı, burada bir, bir değişik olması lazım. Burada evet, burada evet, burada on R, burada yirmi altı. Daha da büyütürsem R elli yaparsam artık birçok frekans geçeceği için R yüz elli yapsam daha da netleşiyor. Tabi Ne kadar R'yi büyütürsem o kadar çok frekans öbür tarafa geçiyor. Yüksek frekans demek gürültü demektir. Gürültü de geçmiş oluyor aynı zamanda. Yani ben çok yüksek tutarsam R'yi filtre yapmanın bir e, maksadı kal kalmaz. R'yi optimum bir şekilde ayarlamak gerekir. O da duruma göre. Bu alçak geçiren, yüksek geçiren yapmak istersek bu defa R bölü x kare artı y kare yapıyoruz. Formülümüzü değiştiriyoruz sadece. Gauss filtresi var. Bu da Gauss filtresinin fonksiyonu bu şekilde. Ee, üzeri eksi x kare artı y kare bölü sigma. Burada sigma büyüdükçe e, filtrenin geçirme bandı büyüyor. Mesela burada bir Gauss e, fonksiyonumuz var. E, şurada yapıyoruz. Gauss fonksiyonumuzu uyguluyoruz. Sonuçta Gauss da e, sigma on olursa, sigma elli olursa, sigma yüz olursa vesaire. E, aynı şekilde tabii yüksek frekanslar geçerse resim daha orijinale benziyor fakat gürültü de geçmiş oluyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi arada bir uzlaşma rakamı seçmemiz gerekiyor. Burada e, bu biraz önce bahsettiğimiz F F T shift'in açıklamasını açıklaması var ve kitaptaki bazı referans kitaptaki bir parçayı da buraya koydum. Bu.